Raptor'la ne zamandır tanışıyorsun?
Bunun cevabı bazılarını üzer ama.
Sen söyle söyle.
Yıllar önce bir iş yapmıştık. İki tane özel düzenekli bomba yapmamı istedi benden. Bombalara isim bile verdirdi. Siyah araba ve kırmızı araba. Hiç unutmuyorum.
Ne oluyor?
Ne oldu? Bilmiyorum, anlarız şimdi.
Siyah araba, kırmızı araba. Ben hiç böyle bir şey duymadım. Nerede kullandınız o bombaları?
Gülmeyeceksin. Nerede kullandınız o bombaları diyorum sana.
Ne oluyor?
Çekil kenara.
Ne oluyor diyorum ya?
Çekil kenara. Aldığın her nefesi fırsat bil. Ot değilsin, yeniden bitmeyeceksin.
Ne yapıyorsun?
Ne mi yapıyorum? Bu adam vatanımıza saldırdı. Stadyumda bir sürü masum insanın canına sebep oldu. Hala bu nefes alacak mı?
Bir sakin olur musun lütfen? Yıldırım abi, bir sakin olur musun?
Bir şey yapmamız gerekiyor mu?
Bilmiyorum.
Durun bir dakika, durun.
Bak öfkem bu şekilde dinleyecekse tamam sık. Ben de gebertmek istiyorum bu herifi. Ama bir işimize yarayacak mı bu adamın ölüsü? Bir düşün. Abi bak ne yaparsan yap ben senin yanındayım. Ama belki de bu sayede başka canlar kurtaracağız. Bir düşün. Pişman olacağım bir şey yapma.
Yıldırım abi.
Sana kötülük edeni affedebilirsin. Ama vatana kötülük edeni asla.
Gelin.
Ne diyeceksen de Türkoğlu. Öyle uzun uzun bakışlarından bir şey anlamıyorum ben.
Neden sıktın adama?
Sıktım. Sıkarım da. Çünkü bu adamın bu topraklar üstünde nefes alması haramdı. Çok bile yaşadı o.
Bunu ben de biliyorum. Diyorum ki neden öldürdün? Belki de bize bir şey anlatacaktı.
Aldık bilgiyi. Daha ne alacağız? Öğrendik öğreneceğimizi. Bilgisayarcı. Sen sesleri kaydetmedin mi?
Ettim abi.
Ya bunu ben de kaydediyorum zaten. Diyorum ki neden öldürdün? Belki de başka bilgi verecekti bize.
Ne bilgi verecekti? Aldık alacağımızı da. Benden iyi mi biliyorsun sen?
Ya üç gün beklesen ölür müydün?
Ya bir sus! Bir sus, sus. Bak. O adam var ya. Benim karım o adam yüzünden öldü. Şimdi sus ve unut.
Bu Zahir vardı ya komiserin sorguladığı.
Hı.
İlaçları falan biliyordu. Ee, onu bir sorgulamak lazım.
Biz Gaziantep'te sorguladık onu. Ne biliyorsa anlattı bize işte. Adamın maşı olarak kullanmışlar Ali. Ne istiyorlarsa yapmış. Haptor'la hiç iletişime geçmemiş bu arada. Bu yanında bir herif var ya Haptor'un. Efraim mi? Efraim'le iletişime geçmiş sadece.
Anladım. Ee, tamam. Bir de bu Halit var. Belki Halit'i kullanmamız lazım. Ee, ne yapsak o Halit mevzusunu?
Aslında şöyle bir durum var. Halit'le Goran'ın iletişimi olabilir. Ya sonuçta dijital paraları ona verdiler. O da Haptor'a götürecekti. Sen onun arkadaşının yerine geçtin. Yani bence Halit'i bir daha konuşturmakta fayda var. Değil mi abi? Değil mi abi?
Tamam. Ee, hadi gidelim bakalım.
Tamam gidelim hadi gel.